Merhabalar, Kuşadası sahil sitelerinden denize sıfır bir site olan SSK sitesinde 2+1 bir dairemizden bugün size çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi iç bahçesi ortadaki açık alanıyla önünün ferah manzarasıyla burası eşsiz bir site. Buradaki 2+1 dairemizi sezonluk, yıllık istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Detaylar için lütfen bana ulaşın. Gayrimenkul danışmanınız Mimar Fatma Köksal. Şimdi size içeriden de odaların durumundan da bir görüntüye devam edeceğim. İçerisi tertemiz. Eşyaları var. Oturma grubumuz bu şekilde. TV'si, TV ünitesi. Yine manzaraya bakan bir yatak odası. Bu manzara muhteşem. Burada gömme dolabı. Burada banyosu, duşakabini var. Duvardaki, zemindeki bütün seramikler yenilenmiş. Dolabı bu şekilde. Girince hemen sağda mutfağı var. Mutfağında bulaşık makinesi, fırını, set üstü ocağı, çamaşır makinesini de buraya koymuşlar. Ve şofbenimiz de burada, buzdolabımız da var. Tüm eşyalarımız mevcut, dolaplarımız yeni. Bu tarafta da şu anda çok güzel bir esinti var. Keşke onu da size çekebilsem. Burada da bir tane daha odamız var. Burada çift kişilik yatak sığıyor. Ama bakın burada iki tane tek koyulmuş. İstenirse bunlar ayrılabilir. O şekilde de kullanılabilir. Arkada da giriş alanında otopark alanı var. Açık otoparkı var. Aşağıda bisikletlerinizi koyacağınız alan var. Önünde bisiklet yolu var burada. Bu tarafta çocuk oyun alanları, spor alanları var. Bu site çok kullanışlı bir site. Ben de burada yaşamayı tercih ediyorum. Detaylar için lütfen bana ulaşın.